Düşman donanması denizde. Geliyorlar. Kardeşlerim.
Ölümden korkmayın. Mutlaka öleceğiz zaten. Bugün ya da yüz sene sonra.
Burası sadece Çanakkale değil. Burası bugün İstanbul, Erzurum, Maraş, Van, Bosna, Bakü. Burası bugün Mekke, Medine. Bugün Selahattin biziz. Bugün Hamza biziz. Bugün Şeyh Şamil. Bugün Alparslan, Kılıç Arslan. Bugün Ulubatlı Hasan. Bugün Bedrin aslanları biziz. Bugün Uhud'un kahramanları biziz. Bugün bu albayrak uğruna gazi biziz. Bugün şehit biziz. Belki bir daha vakit bulamayız. Bir kusurumuz olduysa hakkınızı helal edin. Helal olsun! Hakkınızı helal edin. Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun! Top başına!
Sekiz saat aralıksız bombaladınız. Taş üstüne taş komadınız ama gene de geçemediniz. Geçemeyeceksiniz de inşallah.